Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir fındık bahçeme geldim. Video çekeyim dedim sizlere. Şöyle göstereceğim. Bugün yirmi sekiz sıfır altı iki bin yirmi üç. Ee, neydi oğlum günlerden? Bugün çarşamba. Günlerden çarşamba. Böyle bahçeye geldim, bir fındık. Fındığı gezeyim dedim. Gezerken de şöyle size video göstermek istedim. Şöyle bir durum, vaziyet ne? Bu bizim fındığımız. Çakıl fındığı. Şöyle. Şöyle göstereyim. Kendi bahçemiz. İşte şu yerdeki bu otları biçeceğiz. Otları biçmemiz lazım artık. Sonradan biçmek biraz zor oluyor. Şimdi biçersek sonra tekrar biçmek daha kolay oluyor. Yani çok böyle tam verimli değil. Şunu çeksene oğlum.
Peki mi?
Dur. Şunu. Aynen. Şöyle göstereyim. Yani iyi, fena değil. Buna da şükür. Gördüğünüz gibi otlar çok büyüdü. Bayağı büyük. Şu biraz eski dal. Şu. Şunu çeksene gel. Şunu sağdaki küçüğü. Acele etmene gerek yok. Evet. Tutsam böyle. Çok çekme aşağı. Bazı dallar böyle. Daha iyi. Fındığı verimi. Gördüğünüz gibi. Şurayı gördüm. Burası çok güzel. Bırak. Şuraya bakın. Görünüyor mu?
Yani gayet güzel. Böyle her taraf bizde fındık bahçesi. Şuna bakalım. Çakıl fındığının verimi fena değil. <coughs> Pardon. Bir de palaz dediğimiz fındık var. Ona bakalım şimdi. Geçen sene bu bahçede fındık verimi iyiydi. Aslında e, bizim burada genelde bir yıl olur, bir yıl olmaz. Şöyle görünüyor mu? Terse geldi güneş. Güneş tersten vurduğu için bir yıl verip bir yıl vermediği için bu sene olmama yılıydı. Bu sene oldu. Ben farklı bir uygulama yapıyorum gübrede, gübrelemede. Ee, organik yapraktan verdim bu sene. İşte şu filizlerin, gel oğlum tutar mısın şunu? Şöyle şu filizin uzunluğuna bakın. Bu sene uzamış. Bu sene uzamış. Bu sene uzamış. İşte şu tuttuğumuz şu burası bu sene uzamış. Bunlar hep seneye verim verimli olacak şu olsun. Ee, biraz biraz onun katkısı olmuş buraya galiba. Bir de bu sene yağmur çok yağdı. Yani e, fındık doğum yaparken çok şey olmadı. E, yağmurdan kurtulup doğum yapamadı. Palaz burada yok herhalde ya. Şimdi Kerem. Nerede? Şurada vardı galiba değil mi? Ha şurada, gel gel. Az yukarı geldik. Yanlışlıkla. Bu da palaz dediğimiz fındık. İşte bu da fındığı e, olan bir dal. Yani pek çakıl fındığa göre fındık yok sayılır. Şu da aynı palaz dediğimiz. Bakın hiç fındık yok ha burada. En üstteki filizde birkaç tane var. Buralarda pek yok. Yani Biraz da eski, bu bizim palas fındığın e, dikimi bayağı eski olduğu için belki bir elli altmış yılı var. Kökü değişmesi gerekiyordu. Biz de böyle çakıl fındığına çevirdik. Çakıl fındığı yaptık. Burada güzel bir dal gördüm. Bunu da göstermek istiyorum. Bir gösterebilirsem. Hadi bakalım. Evet. Aslında şöyle görünüyor mu? Yani istediğimiz fındık modeli ama pek gözükmedi. Şöyle bakalım. Bu arazi şu aşağıdaki dere var. Dere, orman. Ormandan böyle yukarıya doğru bizim yaklaşık bir dönüm diyoruz. İşte dokuz dönüm, sekiz dokuz dönüm civarı bir bahçemiz var. Bakalım bu sene ne kadar fındık verimi olacak. Ben iki ton diye düşünüyordum ama herhalde iki ton olmayacak. bin sekiz yüz bin altı yüz civarında bir verim alacağız gibi gözüküyor bu sene. Ee, attığım organik gübreye çok güveniyordum. Tabii bu sene bir şey diyemiyorum. Seneye tabii atmaya devam edeceğim. Ee, seneye göreceğiz asıl etkisini. Ona göre e, kendimize bir yol izleyeceğiz. O gübreyle mi devam edelim? Eğer gübre şeyse, e, işe yarıyorsa, verimde bir etki ediyorsa ismini de paylaşırım sizle. Uygulama biraz zor oluyor. Çünkü <coughs> şöyle göstereyim. Niye karanlık çıkıyor ya? Gökyüzüne tuttuğum için. Şöyle daha iyi gözüküyor. Eğer bir faydası olursa ismini de veririm. Nereden alacağınızı da söylerim. Alabileceğiniz yerde söyleyebilirim. Burası Samsun Terme olduğu için bu şeyi, ürünü Samsun'dan alıyorum. Şöyle gösterelim.
Bu ürünü Samsun'dan alırım arkadaşlar. Şuna bakın, gayet güzel. Üstten bile baktığın zaman fındıkları görebiliyorsun yani. Şunlar, şunlar biraz eski dal. Yani gayet verim güzel. İyi. Daha iyi olur mu? Cenab-ı Allah verirse olacak. Biz de olsun diye çaba gösterirsek. Bu fındığımız da yerli fındık dediğimiz fındık. Bundaki verim de düşük. Şöyle görünüyordur. Yani tutar mısın da çocuğum? Bakın. Elimi görüyorsunuz. Elimin üst tarafında birkaç tane var. Aşağıya iniyoruz. Orada arada bir tane var. Başka hiç yok. Aynı dalın hemen bir üstündeki parça akırdık biraz. Yani bunda da biraz daha şöyle var ama gene yeterli değil tabii. Bırak oğlum. Evet, gezelim biraz daha. Göstermeye devam edeyim size. Bir de bu e, şimdi onu da göstereceğim size. Kendime, kendim için, yani kendi bahçemde birkaç ocak fındığı örnek olarak e, bahçeleme yaptım. Yani şu sıklığa bakın, çok sık. Yani babam bunu dikerken biraz sık dikmiş. Bir de bu yol e, pat pat yolu yeni açıldı. Bu yola gelen fındıkları da hemen yolun altına diktirdiği için biraz iç içe olmuş. Evet. <coughs> Ot çok var. Bu otu biçmemiz lazım acil. Acilen biçmemiz lazım. Şimdi göstereyim size. Yani buraya bakın. Nasıl fındık ocakları. Mesela bu ocakta beş tane dal bırakmışım. Hatta şu eğri olan şu dal kesilecek seneye. İşte bunlara uç, uç vurumu yaptım. Makasla budama yaptım.
İçine şu anda e, her şekilde güneş girebiliyor. Ocakların içi hava alabiliyor. Dal gelişimlerine bakacağım. Nasıl oluyor? Ona göre de e, bahçenin komple her tarafını bu şekilde çevirebilirim. Burası benim örnek yaptığım yer kendim için. Burası da e, devamında şey e, fazla dal kesilmemiş yer. Aslında burası biraz seyrek gibi duruyor. Bir de şu benim amcaoğlunun yerini göstereyim size. Belki bu videodan sonra biraz daha dikkat eder yerine, bahçesine. Gel Kerem, onun yerine de geçelim. Fındık verimine bakalım. Şu ocağın haline bakın arkadaşlar. Bu ne Erdem? Erdem bu ne hal? Bakarsan bağ olur. Bakmazsan orman olur arkadaşlar. Gel oğlum şu dalları eğ. Ya da sen al şunu, çek videoyu ben göstereyim. Parmağım geldi, pardon. Yani bakın. Biraz burayı da gezelim. Şunun haline bak. Erdem Erdem. Abi. Yani dalın gelişimi çok güzel. Bunu iyi bir bahçelesen bu dal yere yatması lazım fındıkın. Şunun çok güzel gelişmiş. Çok güzel açılmış. Süper bir dal. Uzaktan göster oğlum. Süper açılmış. Buna ufak bir uç burumu şuradan bir uç burumu yapıldığı zaman şu filizler, şunlar, bunlar gibi olacak. Şunlar gibi olacak. Şunlar, şunlar gibi olacak. Yani gel biraz gezelim Erdem'in yerine. Kerem, ha şunu, şurada fındık var, bunu gösterelim. Bak şu ocağa bakın, sayalım. Burada dalları da sayacağım. Şuna bakın. Bakın fındık var. Ama sen bahçelesen bu fındık küçük olmazdı, büyük olurdu. Ee, bu mamak diyoruz biz, mamaklar. Yani bizim tarafta bundan daha e, mamaklar büyük. Bakın. Evet Kerem gel. Sayalım. Bu sene sayalım ki Erdem e, seneye bunun Bahçeler bu videodan sonra. Bak bir, iki, üç. Şu, şunları saymayacağım. Şunları saymayacağım. üç, dört, beş, altı. Ee, şuradan yukarıya sonra geçelim. Gel bu tarafa. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın şuraya, şuraya göster oğlum. Bakın şunları saymıyorum. on iki mi dedim?
Evet.
Ee, şunları da saymıyorum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şu küçükler hariç yirmi adet dal var. Erdem. Erdem orman lazım değil. Erdem fındık bahçesi lazım. Gel oğlum gidelim biraz.
Şöyle.
Evet, videomuz kapandı. Tekrar açtık. Bu, bu dal da çok. Şöyle uzaktan göster şu dalı oğlum. Bu dal da çok sevdiğim, beğendiğim bir dal modeli olmuş. Yani saçaklı. Yani şöyle göster çocuğum. Bak. Güneş alınca bu yolun kenarında ya arkadaşlar. Güneş alınca, güneş görünce bak burada yok ama hemen arkasındaki dalda var. Güneş alınca oluyor. Güneş görünce oluyor. Gel girelim oğlum şuraya. Evet. Gel. Gel. Al. Buradan beri gel. Gel şuradan beri çek oğlum. Buradan beri göster şöyle. Bakın. Fındık nerede? Bakın. Tek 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 gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Fındık nerede? Dalın güneş gören yerinde. Güneş gören yerinde. otuz daldan otuz daldan yirmi daldan kaç kilo fındık alırsın örnek? Diyelim ki beş kilo fındık alacağım. E beş, beş dal altı yap, dal yapsan e, bu sefer belki yedi kilo sekiz kilo fındık alacaksın. Belki on kilo fındık alacaksın. Yani gel oğlum. Yine bahçenin içinden çıktık. Güneş gören dalları göstereyim gel. Güneş gören dalları göstereyim size bakın. Bakın yol kenarında bu. Yol tarafında. Aslında verim gene düşük. Ama gene içeriye bakarak daha iyi.
Bak. İçeriye bakarak daha iyi. Şurayı göster. Güneş görüyor. Etrafı açık. İnelim mi biraz daha?
Etmez.
Isırganlar yapıyor. Evet, burada da şey bulduk şimdi. Yine palas fındığı bulduk. Onu göstereceğim. Çok gelme oğlum. Ben seni çekeyim çekemem. Çok acayip ısırgan var ya. Bunu deneyelim. Gel. Gel aşağıya gel. Bakın. Şurayı göster. Biraz geri git bakın. Şimdi başka bir şey göstereceğim. Yine aynı konuya geliyoruz. Görüyor musunuz fındığı? Genç sürgün, genç filiz. Ve güneş görüyor. Şuraya bak. Güneş görüyor bak. Bak fındığa bak. Güneş görüyor. Tam güneş görüyor. Etrafı açık. Bak etrafı açık. Evet. Şimdi evet. Video gene kapandı nedense. Parmağımızın dokundu ne oldu? Tekrar başlattık. Durum böyle. Burayı göstereyim diyeceğim yukarıdan aşağı ama burada hemen bizim bahçenin yan bahçesi. Çakıl fındığı. Fındık dalları bayağı güzel aslında. Şey ama bahçelemek istiyor, bakım istiyor. Yukarıda bir örnekleme yapalım. Sonra da videoyu sonlandıracağım. Burada da ot çok. Burada ısırgan otu çok. Aşırı. Evet. Şimdi ben e, bahçemi daha bu sene verdi babam bana. İşte bu sene verdiği için nereden geçelim? Şuradan bir yerden geçelim oğlum. Yani daha tam istediğim konuma getiremedim. İnşallah yavaş yavaş olacak. Size şöyle Bahçe farkını göstereyim de Erdem de kendi <laughs> kendi bahçesini bahçelesin arkadaşlar. Sınır burası. Telimiz burada. Şimdi bura Erdem kardeşimin bahçesi. Şöyle göstereyim. Şöyle bakalım. İşte fındık durumu. Geliyoruz. Burada benim bahçem. Benim baktığım bahçe. Gel burada da içeriden bir dal çekelim Kerem. Çekebilirsin. Burada aslında çok sık. Gel. Al. Tut sen öyle. Bu da oğlum Kerem. Yani görüyor musunuz? Uç noktaya bakın. Uç noktaya bakın. Güneş gören yer. Bak. Bizde de var. Aynı sorun. Biraz dediğim gibi babam ocakları biraz fazla sık dikmiş. Seyredeceğiz bunları. Ama yavaş yavaş, birden olmuyor. Birden olursa bize sıkıntı oluyor. Evet arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi vermeye, işte bahçe farkını göstermeye çalıştım. Bir de e, hep videonun başında tarih söylüyorum ki hani hangi yıl e, ne kadar fındığımız oldu, verim nasıldı, onun kayıtlı kalsın diye tarihle beraber. Onun için tarihi günü söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar hepinize. Görüşmek üzere tekrar. Şöyle güzel bir dal çek oğlum. Onunla sonlandıralım. Şunun gel. Şunun filizi çekelim. Çek şunu aşağıya. Tamam. Öyle tut sen. Tamam, şöyle sonlandıralım. Belki bunda da fındık yok ya. Neyse. Vazgeçtim.